Merhaba çocuklar. Kesir ile bölme işlemi arasındaki ilişkiyi göreceğiz. Şunu ondalık kesire çevirmek istiyoruz. Normalde paydayı 2 ile genişleterek ondalık kesire çevirebiliriz. Ama bu sefer farklı bir yöntem izleyeceğiz. Doğrudan 13'ü 5'e bölmeye çalışacağız. Şimdi 1'in içerisinde 5 yok. 13'ün içerisinde 5 2 kere. 2 kere 5 10. Buraya kadar her şey normal. Burada bölme bitiyor. Hatta ispatlayalım. 2 kere 5 10, 3 daha 13. Ama biz bölmeye devam etmek istiyoruz. İşte bölmeye devam edebilmek için nasıl Türkçe'de kelimelerin arasında virgül koyuyorsak, çünkü cümleye devam etmek istediğimizde virgül koyuyoruz. Aynı mantıkla bölmeye devam etmek istediğimizi göstermek için buradaki sayının arkasına bir virgül koyuyoruz. Bu bölmeye devam etmek istediğimizi gösteriyor. Buraya virgül koyduktan sonra bu 3'ün bir şey olmadan 5'e bölemeyiz. 3'ü biz sıfırla güçlendiriyoruz. 30 oluyor. Şimdi artık 30'un içerisinde 5 arayabilirim. 30'un içerisinde 5 6 kere. 6 kere 5 30. Gördüğünüz gibi hiç genişletme kullanmadan bunun ondalık kesir halini yazabildim. Genişletme kullansaydınız da, yani 2 ile genişletseydiniz de aynı sonucu yine bulacaktınız. Bunu da hiç genişletme kullanmayayım. Çünkü genişletme kullansam 25 ile genişletmek zorunda kalacağım. Direkt bölme yöntemiyle ondalık gösterim yapalım. 2'nin içerisinde 4 yok. 26'nın içerisinde 4 6 kere. 6 kere 4 24. Şimdi burada bölmeye devam etmek istiyorum. Devam etmek istediğimi göstermek için şuraya bir virgül koyuyorum. Burayı da güçlendiriyorum. Virgülü koyduğum an güçlendiriyorum. 20'nin içerisinde 4 5 kere. 5 kere 4 20. Cevap 6,5. 21 bölü 20. 5'te genişletsem aynı sonucu bulacağım. Ama ben bunu bölme yöntemiyle yapmak istiyorum. 21'in içerisinde 20 bir kere, 1 indi. Şimdi bölme yapabilmek için burayı devam etmek istediğimi göstermek amacıyla bir virgül, buraya bir sıfır. Ama fark ettiyseniz bir tane sıfır koymam yetmedi. Mecburen buraya tekrar bir sıfır, buraya da bir sıfır. Şuradaki mantığı da anlatmak istiyorum. Oraya niye sıfır koyduk? Şimdi 10 oldu. 10'un içerisinde 20 var mı? Yok. Yokun değeri kaçtır? 0. Ama ben hala bölmeye devam etmek istiyorum. Tekrar virgül koyamam. Zaten koymuştum. O zaman bir sıfır daha koyuyorum. Şimdi tekrar sorguluyorum. 100'ün içerisinde 20 var mı? Var. Kaç kere? 5 kere. 5 kere 20, 100. Cevap 1,05. 36'yı 8'e bölmeye çalışacağız. 4 kere 8, 32. Şimdi burada ne yapacağız? Burayı devam etmek istediğimizi göstermek için bir virgül, burayı güçlendireceğiz 40. 40'ın içinde 8 kaç kere? 5 kere. 5 kere 8, 40. Cevap 4,5. 2'yi 5'e bölmeye çalışacağız. Bunu genişletme yoluyla da yapabiliriz. Ama bu yöntemi de öğrenelim. Şimdi normalde bunu bölemeyiz. Ama ondalık kesirlere gireceğimiz için böleceğiz. 2'nin içerisinde 5 var mı? Yok. Yokun değeri kaç? 0. Peki bölme burada normalde biter ama ben devam etmek istediğimi göstermek için buraya bir virgül koyuyorum. Burayı güçlendiriyorum. 20'nin içinde 5 kaç kere? 4 kere. 4 kere 5, 20. Cevap 0,4. Videoları durdurarak diğer örnekleri siz yapabilirseniz işiniz kolaylaşır. 3 bölü 4. 3'ü 4'e bölmek istiyorum. 3'ün içinde 4 var mı? Yok. Yokun değeri kaç? 0. Bölme burada biter normalde ama ben devam etmek istiyorum. Bir virgül koyuyorum. Güçlendiriyorum. 30'un içinde 4 kaç kere? 7 kere. 7 kere 4 28. Kimin de 2.
Şimdi bölmenin burada bitmesi gerekiyor. Ama ben buraya bir virgül koymuştum. Tekrar virgül koymama gerek var mı? Yok. Güçlendirip yoluma devam edeceğim çocuklar. Çünkü zaten virgülü koyup bölmeye devam etmek istediğimi göstermiştim. Yani buraya güçlendirdim, buraya bir sıfır koyacak mıyım? Hayır. Güçlendirdim, sorgulayacağım. Sıfırı koydum, güçlendirdim, şimdi sorguluyorum. 20'nin içerisinde 4 var mı? Var. Olmasaydı buraya bir sıfır koyacaktım. Ama var. 20'nin içerisinde 4 var. 5 kere 4, 20. 3'ü 50'ye bölmeye çalışacağız. Bakın şimdi 3'ün içinde 50 var mı? Yok. Yok'un değeri kaç? Bu. Buraya birinci sıfırı koyuyorum. İlk güçlendirmeyi yapıyorum. Güçlendirmeyi yaptıktan sonra sorguluyorum. 30'un içerisinde 50 var mı? Yok. Yok'un değeri kaç? 0. Şimdi bir daha güçlendiriyorum. 300. 300'ün içerisinde 50 var mı? Var. Kaç kere? 6 kere. 6 kere 50 300. Cevap 0,06. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi artık bölme yöntemiyle ondalık kesir yaratmayı öğrendiğimize göre bir de sonu gelmeyen bölmelerden bahsedelim. Her şey mutlaka tam istediğimiz gibi gerçekleşmeyebilir. 5 bölü 9. Bu 9'u ne yaparsam yapayım 10, 100, 1000 şeklinde çeviremem. O yüzden 5'i 9'a bölüp ondalık kesirle nasıl ifade edilebilir görmeye çalışalım. 5'in içerisinde 9 yok. Yok'un değeri kaç? 0. Burayı güçlendiriyorum ve sorguluyorum. 50'nin içinde 9 var mı? Var. Kaç kere? 5 kere. 5 kere 9 45. 5 indi aşağı. Tekrar güçlendiriyorum. Sorguluyorum. 50'nin içinde 9 var mı? Var. Kaç kere? 5 kere. 5 kere 9 45. Yine 5 kaldı. Farkındaysanız böyle sonsuza kadar gidecek. 5, 5, 5, 5, 5 diye gidecek. Bu yüzden ben şunu şöyle yazabilirim. Sonsuza kadar gittiğini göstermek için. Ne yaparsam yapayım bu bölme bitmeyecek. Ama bu şekilde yazmak pek matematikçi uygun değil. Matematikçiler bunu şöyle göstermişler. 5'in sonsuza kadar gittiğini göstermek için 5'in üzerine bir çizgi koymuşlar. Buna da devirli ondalık gösterim deniliyor. Neden devirli? Çünkü her seferinde bir sonrakine devrediyor. Bir sonrakine devrediyor. Bir sonrakine. Burada olmadı bir sonrakinde. Burada olmadı bir sonrakinde. Bu yüzden adına devirli deniliyor. Devreden anlamında.
13'ü 6'ya bölmeye çalışalım. Acaba bu da mı aynı sonucu verecek? Bu da mı böyle devirli devirli gidecek? 13'ün içerisinde 6 2 sefer. 2 kere 6 13. 12. 1. Şimdi ben buraya bir virgül koyuyorum. Burayı güçlendiriyorum. 10'un içerisinde 6 bir sefer. 4 kaldı. Güçlendiriyorum ve sorguluyorum. 40'ın içerisinde 6 6 kere. 6 kere 6 36. 4. 40'ın içerisinde 6 6 kere. 6 kere 6 36. 4. Bu böyle gidecek mi? Sonsuza kadar gidecek. Kim sonsuza kadar gidiyor? Gördüğünüz gibi 6'lar sonsuza kadar gidiyor. O yüzden bunu şöyle yazacağız. 6'lar sürekli bölmeyi devirli hale getirdi. 6'nın üzerine bir çizgi koyuyoruz. 14 bölü 3. Bakalım 14'ü 3'e bölmeye çalışalım. Karşımıza nasıl bir sonuç çıkacak? 4 kere 3 12. 2. Buraya bir virgül koyuyorum. Güçlendiriyorum ve güçlendirdiğim anda sorguluyorum. 20'nin içerisinde 3, 6 kere. 6 kere 3, 18. Tekrar güçlendiriyorum, sorguluyorum. 20'nin içerisinde 3, 6 kere. 6 kere 3, 18. Gördüğünüz gibi burası böyle sürekli devam edecek. Kim sürekli devam ediyor? 6'lar. O zaman ben şunu şöyle yazacağım çocuklar. Devirli bir şekilde böyle göstereceğim. Evet, bu da aynı olmuş. İki sefer aynı şeyi koymuşum. Siz bunu 14 bölü 3 değil de 14 bölü 9 olarak düşünün. Daha kolay olur. Evet, yanlış yazmışız. 14'ü 9'a bölersek çocuklar 1 kere 9 9. Kimindi? 5. Bir virgül güçlendiriyorum. 50'nin içerisinde kaç kere? 5 kere. 5 kere 9 45. 5. Güçlendiriyorum, sorguluyorum. 50'nin içerisinde 9 kaç kere? 5 kere. 5 kere 9 45. Sonsuza kadar devam edecek mi? Evet. Kim sonsuza kadar devam ediyor?
5'ler. O zaman bunu da 1,5 olarak şöyle yazabilirim. Evet, umarım anlamışsınızdır. Kolay gelsin. Evet, videoya devam ediyoruz. Küçük bir kayma olmuş olabilir. Bir bakalım. 5'i 11'e bölmeye çalışacağız. Bunu genişletme yöntemiyle değil de şu yöntemle yapmaya çalışalım. Şimdi 5'in içerisinde 11 arayacağız. 5'in içerisinde 11 var mı? Yok. Yok'un değeri kaç? 0. Bölmeye devam etmek için buraya bir virgül koyuyorum. Buraya güçlendirme yapıyorum. 50'nin içerisinde 11. Yani güçlendirmeyi yaptığım an sorguluyorum. 50'nin içerisinde 11 4 kere. 44 6. Buraya güçlendirme 60'ın içerisinde 5 kere. 5 kere 11 55. 5 kaldı. 50'nin içerisinde 11 4 kere. 4 kere 11 44. 6 kaldı. 60'ın içerisinde 5 kere. 5 kere 11 55. Fark ettiyseniz böyle gitmeye devam edecek. Yani 0, 45, 45 diye gidecek. Bunu nasıl yazarım? Kim devam ediyor sürekli? Kim devrediyor? 45, 45 devam ediyor. O zaman 4 ile 5'in üzerine birden çizgi koyacağım. 0, 45, 45, 45, 45 diye gidiyor. 184'ü 9'a bölmeye çalışalım. 18'in içinde 9, 2 kere. 2 kere 9, 18. Aşağı 4 indi. Şimdi 40'ın içerisinde, bu arada tabi daha önce bir virgül koymalıyız. Şimdi güçlendirme yapabilirim. 40'ın içerisinde 9, 4 kere 36, 4 kaldı. 40'ın içinde 9, 4 kere. 4 kere 9, 36, 4 kaldı. Böyle böyle devam edecek. Kim devrediyor? 4 devrediyor. Yani şöyle nokta nokta şu şekilde üzerine bir çizgi koyuyorum.